Hoş geldiniz. Bugün sizin için incelediğimiz kaynaklar e, oldukça temel bir soruyu masaya yatırıyor. Sosyalist düşünce neden ama neden ısrarla işçi sınıfını merkeze koyuyor?
Evet.
Yani günümüzde bakıyoruz, sokaklardaki en büyük hareketler kimlik, çevre gibi konular etrafında. Bu odaklanma biraz şey gibi, eskide kalmış gibi durmuyor mu? İşte bu ısrarın arkasındaki mantığı anlamaya çalışacağız.
Evet ve kaynakların en başta yaptığı çok net bir ayrım var. Diyorlar ki bu odaklanmanın sebebi işçi sınıfının diğerlerinden daha fazla acı çekmesi falan değil.
Hmm.
Ya da ahlaki olarak daha erdemli olmaları da değil. Hatta bazı analizler işçi sınıfının da toplumun kalanı gibi e, zaman zaman oldukça tutucu fikirlere sahip olabildiğini söylüyor.
Yani bir kutsallık atfetme durumu yok. Hiç yok. Mesele tamamen stratejik. Argüman şu, işçi sınıfı kapitalist sistemin tam kalbinde. Başka hiçbir grubun sahip olmadığı bir yapısal güce sahip. İşte bu yapısal güç lafını biraz açalım o zaman. Kaynaklardan biri bu konuyu Marx'ın radikal zincirler metaforuyla açıklıyor.
Evet.
Yani işçileri sisteme bağlayan zincirler aynı zamanda sistemi kırma potansiyelini de taşıyor. Bu biraz paradoksal değil mi? Seni esir alan şeyin en büyük silahın olması.
Aynen öyle. Buradaki kilit fikir oldukça ironik aslında. Kapitalizm kendi karını arttırmak için farkında olmadan kendi sonunu getirebilecek gücü bizzat kendi elleriyle organize ediyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, patronlar verimliliği arttırmak için ne yapıyor? İşçileri devasa fabrikalarda, lojistik merkezlerinde, hastanelerde, okullarda bir araya topluyor.
Hı hı.
Aynı vardiyada, benzer koşullarla, aynı sorunlarla yüzleşen binlerce insan. Sistem onlara aslında kolektif bir yumruk olmaları için adeta bir antrenman sahası sunmuş oluyor, anlıyorum. Ama aklıma hemen şu geliyor. E, Bu analiz biraz sanayi toplumu analizi gibi değil mi? Günümüzde uzaktan çalışanlar var, serbest çalışanlar. Yani gig ekonomi içindeki milyonlarca insan için bu bir araya getirme tezi ne kadar geçerli?
Harika bir nokta ve evet, bu tartışma kaynakların tam merkezinde. Geleneksel fabrika modeli değişse de prensibin değişmediğini savunuyorlar.
Mesela?
Mesela bir e-ticaret devinin deposunda çalışan binlerce işçi ya da farklı yerlerde yaşayan ama aynı algoritma tarafından yönetilen on binlerce kurye.
Doğru. Bunların hepsi o kar zincirinin hayati halkaları. Yani çalışma mekanları dağınık olsa bile teknoloji ve lojistik ağları onları birbirine bağlıyor. Bir kurye grevi tüm sistemi felç edebilir. İş yeri kavramı genişliyor ama kilit noktaları tutma gücü kalıyor.
Bu kolektif potansiyel fikri mantıklı geliyor ama biraz soyut kalma riski var. Bu gücün somut olarak nasıl kullanıldığına dair kaynaklardaki en çarpıcı mekanizma nedir?
Aklıma hemen grevler geliyor.
Kesinlikle grev. Çünkü grev sistemin can damarını, yani kar üretimini doğrudan hedef alıyor.
Hmm.
Başka pek çok protesto biçimi sembolik bir etki yaratır veya kamuoyu baskısı oluşturmaya çalışır. Bunlar da çok değerli şüphesiz. Ama işçiler kolektif olarak üretimi durdurduğunda patronların kasasına giren para anında kesilir.
Doğrudan maddi bir baskı yani.
Doğrudan maddi bir baskı. Bir liman grevi tüm tedarik zincirini, bir öğretmen grevi eğitimi, bir hemşire grevi sağlık sistemini durma noktasına getirir. Bu sisteme doğrudan ayar verme gücüdür. Diğer grupların ne kadar haklı olurlarsa olsunlar, böyle bir ekonomik kaldıracı yok. Bu noktada Amerikalı sosyalist Hal Draper'dan bir alıntı var ki bence durumu harika özetliyor. Diyor ki, sınıf mücadelesine girişmek için sınıf mücadelesine inanmak gerekmez. Evet.
Kanıtlar, işçilerin mücadele etmeyi diğerlerinden daha çok sevdiğini göstermiyor. Kanıtlar, kapitalizmin onları buna zorladığını ve alıştırdığını gösteriyor. Bu cümle beni çok etkiledi. Yani bu bir tercih değil, sistemin dayattığı bir gerçeklik.
Evet, evet, bu çok kritik bir nokta. Hatta Draper'ın bir başka benzetmesi daha var. Diyor ki, Newton'a inanmak bir uçaktan düşmek için gerekli olmadığı gibi, sınıf mücadelesi teorisine inanmak da mücadele etmek için bir ön koşul değil.
Güzel benzetme.
Yerçekimi kanunu gibi işliyor. Patronlar doğaları gereği karlarını arttırmak için sürekli maliyetleri, yani maaşları, sosyal hakları kısmaya çalışır. İşçiler de buna direnir. Bu çatışma sistemin D N A'sında var. Kimsenin inanmasına falan gerek yok. Bu her gün yaşanıyor. Sistemin durdurma gücü tamam, bu çok net. Ama aklıma takılan şu. Bu eylemler sadece ekonomik talepler için mi? Yoksa bu süreçte o grevdeki insanların kendi düşünceleri, dünyaya bakışları da değişiyor mu? Kaynaklar bu insani dönüşüm kısmına değiniyor mu? Hem de nasıl? Belki de en önemli kısım bu. Analizlere göre grev gibi büyük kolektif mücadeleler adeta bir hızlandırılmış eğitim kampı gibidir.
Hızlandırılmış eğitim kampı.
Aynen. Normal zamanlarda topluma hakim olan her şey yolunda veya sistem adil işliyor gibi fikirler o anlarda tuzla buz olur. İşçiler o güne kadar güvendikleri medyanın kendilerini nasıl karaladığını, polisin kimin tarafını tuttuğunu, mahkemelerin nasıl kararlar verdiğini ilk elden bizzat yaşayarak görürler.
Bir dakika, bu çok önemli bir iddia. Yani bir grev sadece bir maaş pazarlığı olmaktan çıkıp bir nevi ideolojik bir uyanış anına mı dönüşüyor?
Tam olarak öyle oluyor.
İnsanlar bir gün güvendikleri haber kanalına, ertesi gün nasıl düşman gözüyle bakmaya başlıyor?
Çünkü bir yalanın çöküşü diğer tüm yalanları sorgulamanın kapısını arar.
Patronun biz bir aileyiz söyleminin ne kadar boş olduğu anlaşıldığında medya tarafsızdır, polis halkın yanındadır gibi diğer mitlerde sarsılmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu sadece patronla değil, devletle, yasalarla, toplumla kurulan tüm ilişkiyi yeni bir gözle görmeyi sağlıyor. İnsanın kendine olan güveni artıyor. Yıllarca çaresiz hisseden biri, binlerce kişiyle birlikte omuz omuza durduğunda aslında dünyayı değiştirebilecek bir güce sahip olduğunu fark ediyor.
Peki bu durum işçi sınıfının kendi içindeki bölümlerini nasıl etkiliyor? Yani normalde belki de birbirine ön yargıyla yaklaşan farklı etnik kökenden, farklı cinsten insanlar grev hattında bir araya geldiğinde ne oluyor?
İşte bu durum mücadelenin en dönüştürücü yanlarından biri. Kaynakların altını çizdiği nokta şu. Dayanışma ahlaki bir temenni veya soyut bir ilke olmaktan çıkıyor. Somut bir gerekliliğe dönüşüyor.
Aynen. Stratejik bir zorunluluğa dönüşüyor. Irkçılık, cinsiyetçilik gibi zehirli ideolojiler patronların işçileri bölmek için kullandığı en etkili araçlardır. Ama grevdeki işçiler bu bölünmelerin kendi güçlerini zayıflattığını bizzat görürler.
Anlıyorum. Grevi kırmak için getirilen göçmen işçiye düşmanlık beslemek yerine onu da kendi saflarına katmanın mücadelenin kazanılması için şart olduğunu anlarlar.
Yani hepimiz aynı gemideyiz hissi lafta kalmayıp yaşanan bir gerçekliğe dönüşüyor. Yanındaki iş arkadaşının ten rengi, dili, cinsel yönelimi önemsizleşiyor çünkü asıl önemli olan omuz omuza verip ortak düşmana karşı kazanmak.
Kesinlikle. Bu yüzden yazarlardan biri diyor ki, ırkçılığa ve cinsiyetçiliğe karşı mücadele, işçi sınıfı için sadece bir müttefiklik görevi değil, doğrudan kendi maddi çıkarıdır.
Doğru.
Çünkü bu bölünmeler sürdükçe sınıf olarak hep zayıf kalacaklar. Mücadele, o kronik yabancılaşma ve güçsüzlük hissinin yerine kolektif bir özgüven ve dünyayı şekillendirebilme inancını koyuyor.
Peki. Tüm bu süreci toparlayalım. Elimizde, sistemin kalbinde yapısal bir güce sahip, bu gücü kullandığında hem sistemi durdurabilen hem de kendi bilincini dönüştürebilen bir sınıf var. Kaynaklara göre bu yolun nihai hedefi ne? Sadece daha iyi bir maaş mı yoksa daha büyük bir iddia mı var? İşte burada en iddialı ve belki de en tartışmalı argüman devreye giriyor. Argüman şu, işçi sınıfı sadece kapitalizmi durdurma değil, aynı zamanda sömürünün tamamen ortadan kalktığı sınıfsız bir toplumu kurma potansiyeline sahip tek sınıftır. Bu çok büyük bir iddia. Yani kendi zincirlerini kırarken aslında tüm toplumun zincirlerini kırmış oluyorlar.
Evet.
Bunun arkasındaki mantık ne? Neden tarihteki diğer devrimci sınıflar gibi başa geçince kendileri yeni bir ezen sınıf olmasınlar?
Çünkü kaynaklara göre işçi sınıfının doğası diğer devrimci sınıflardan farklı.
Mesela burjuvazi, feodalizme karşı devrim yaptığında kendi özel mülkiyetini, yani fabrikaları, bankaları evrenselleştirdi ve yeni bir sömürü düzeni kurdu.
Doğru.
Ancak işçi sınıfının kolektif olarak sahip olduğu bir üretim aracı yok. Onlar mülksüz. Dolayısıyla iktidara geldiklerinde kendi adlarına kuracakları yeni bir sömürü sistemleri de olamaz.
Hmm.
Onların nesnel çıkarı bir sömürü biçiminin yerine başkasını koymak değil, sömürünün kendisini, yani üretim araçları üzerindeki özel mülkiyeti tamamen ortadan kaldırmaktır. İşte bu yüzden kendi kurtuluşları zorunlu olarak tüm insanlığın kurtuluşu anlamına geliyor. Bu, metinlerdeki nihai potansiyel.
Özetlemek gerekirse bugün incelediğimiz kaynaklar sosyalistlerin işçi sınıfına odaklanmasını bir mağduriyet anlatına veya ahlaki bir üstünlüğe değil, tamamen o sınıfın kapitalist üretim sürecindeki vazgeçilmez rolüne ve bu rolden doğan eşsiz kolektif güce bağlıyor.
Aynen. Bu güç sadece sistemi kilitlemekle kalmıyor, aynı zamanda mücadele sürecinde bilinci dönüştürerek, bölünmeleri aşarak potansiyel olarak yepyeni bir toplum kurma vizyonunu da içinde barındırıyor. Bu incelemenin sonunda aklınızda kalması için şöyle bir düşünce bırakabiliriz. Bu analizler, sınıf temeldeki kolektif mücadelenin ırkçılık ve cinsiyetçilik gibi bölünmeleri aşma potansiyeli taşıdığını güçlü bir şekilde savunuyor.
Evet.
iki. Günümüz dünyasında giderek güçlenen ve kendi haklı talepleri olan kimlik temelli toplumsal hareketler ile bu kaynaklarda ana hatları çizilen sınıf temelli mücadele arasında nasıl bir ilişki olabilir? Bu iki mücadele alanı birbirini dışlar mı, yoksa birbirini güçlendirebilecek kesişim noktaları bulabilirler mi? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.